Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin üzerinden 19 gün geçti ve Moskova yönetimine yönelik yapılan yaptırımlara her gün uzun bir liste ekleniyor. Gıdadan lojistiğe, otomobilden bilişime dünyanın hemen hemen her coğrafyasından şirketler Kremlin'in saldırgan tavrını kınayarak ülkedeki faaliyetlerini durduruyor, askıya alıyor veya çekiliyor. Bu tepkiye son olarak finans kurumları da eklenmiş durumda. Dünyaca ünlü ödeme sistemleri Mastercard ve Visa'nın operasyonlarını durdurmasının ardından PayPal, 18 Mart'tan itibaren Rusya ile çalışmayacağını ve tüm hesapları bloke edeceğini açıkladı. Rusya'ya yönelik uygulanan bu yaptırımlar, Rusların ülke içinde olduğu kadar yurt dışındaki ödemelerinde de sorunlara neden oluyor. Bu durum Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Zira yaptırımlar nedeniyle hayatı zorlaşan Rusların Türkiye'ye akın ettiği bilinen bir gerçek. Bu durum, turizm sezonunu da olumsuz etkileyecek tabii. Yaptırımlar nedeniyle ekonomik sorunlar yaşamaya başlayan Rusların sayısı azalacak, gelenler ise ödemelerini yapmakta zorlanacak. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.